Evet arkadaşlar, bakın y eşittir x eksi 2 doğrusu, y artı x eşittir 10 doğrusu, x eşittir 0 doğrusu y eksenidir. Bunların kesişim noktalarının köşe kabul eden çevrel çemberin denklemi nedir? Sorumuz bu. Bunun için öncelikle bunları ikişer ikişer, örneğin y eşittir x eksi 2 doğrusuyla y artı x eşittir 10 doğrusunu kesiştirelim. Yani ortak çözelim. Bu ortak çözmek demek şurada y gördüğümüz yere x eksi 2 yazacak olursak x eksi 2 artı x eşittir 10'dan 2x eşittir 12'den x değerimiz 6'dır. X yerine 6 yerine koyarsak 6'dan 2'yi çıkarttık, y eşittir 4'tür. Yani şu kesişim noktasının x'i 6, y'si 4'tür. Bu bir. Şu doğruyla bu doğrunun kesişimini bulmak için y eksenini kestiği noktadır bu. Y eksenini kestiği noktayı bulmak için x yerine 0 verirsek y değerimiz 10'dur. Burası da 10'dur. 0'a 10 noktasıdır. Aynı şekilde bu doğrunun y eksenini kestiği noktayı bulmak için yine x'e 0 vereceğiz. X'e 0 verirsek y değerimiz nedir? Eksi 2'dir. O zaman 0'a eksi 2 de diğer noktamızdır. Bunu ifade ediyoruz. Bakın bu çevrel çemberin denklemi nedir? 0'a 10, 6'ya 4 ve 0'a eksi 2 düşündüğümüz zaman arkadaşlar bir kere şu iki doğru, bu doğrunun eğimi x'in katsayısıdır 1'dir. M1 eşittir 1. Bu doğrunun eğimi y eşittir eksi x artı 10 dediğimiz zaman x'in katsayısı eksi 1. Bu doğrunun eğimi de eksi 1'dir. O zaman bu doğrunun eğimi 1. Bu doğrunun eğimi eksi 1 ise çarpımları eksi 1 olduğu için burası 90 derecedir. Çarpımları eğimlerinin çarpımı eksi 1 ise bu doğrular birbirine diktir. Çapı gören çevre açı 90 derecedir. O zaman burası çaptır. O zaman çapsa bunların orta noktası bu çemberin merkezidir. Orta noktası da 0 ile 0'ı toplayıp 2'ye bölersek 0, 10 ile eksi 2'yi toplarsak 8, 2'ye bölersek 4'tür. O zaman merkezinin koordinatları 0'a 4 olan yarıçapımızda bu uzunluk 10'dan eksi 2'ye kadar uzunluğumuz 12 birimdir. Yani çapı 12 birimdir. O zaman yarıçapımız 12'nin yarısı 6'dır. O zaman denklemi x eksi 0'ın karesi, şuradaki 0'ın artı y eksi buradaki ordinat olan 4'ün komple karesi eşittir 6'nın karesi olacaktır. Yani x'in karesi artı y eksi 4'ün karesi eşittir 6'nın karesi 36 olacaktır. Aradığımız denklem budur. Bu denklemde x'in karesi y eksi 4'ün karesi eşittir 36. Cevap D şıkkıdır.
Evet arkadaşlar, bunu sıfıra eşitlediğimiz zaman x'e eksi 1, bunu sıfıra eşitlediğimiz zaman y değeri nedir? 2'dir. Merkezi eksi 1'e 2 olan, yarıçapı da 8 olan bir çemberin içerisine içten teğet şöyle çemberler yerleştiriyor. Bunun da Yarıçapının 1 olduğu ifade ediliyor. 1 ise şunların merkezlerinin, şu çemberlerin merkezlerinin geometrik yer denklemi nedir diye sorulmuş. Öncelikle toplam yarıçap burası 64, 8'in karesi olduğu için yarıçapımız 8'dir. 1'i çıkarttığımız zaman şu yarıçapımız ne olacak? 7 olacak. Yarıçapımız 7, merkezimizde eksi 1'e 2 olacak. O zaman denklemimiz x eksi eksi 1'in yani x artı 1'in karesi artı y eksi 2'nin karesi eşittir bu sefer 7'nin karesi yani 49 olacak. Yani cevabımız da x artı 1'in karesi artı y eksi 2'nin karesi eşittir 49. Cevap B şıkkıdır.
Evet, bu soru için şunu yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bir çember çizeceğiz. Öncelikle bir çemberi alalım şöyle. Bir çemberin soruda verilen ifade şudur. Bu çemberin içerisinde çemberin bir kere denklemini, merkezini ve yarıçapını bulalım. X kare eksi 4x neyin karesidir? X eksi 2'nin karesine benziyor. 2'nin karesi 4 fazlalığı varsa 4'ü çıkarıyoruz. Y kare artı 2y, o da y artı 1'in karesine benziyor. Buradan da 1'in karesi fazlalığı var. 1'in karesi 1'dir. 1'i geri çıkarttık. Bir de eksi 20 eşittir 0'dan. Yani x eksi 2'nin karesi artı y artı 1'in karesi eşittir 25 olacaktır. O da 5'in karesidir. Bu ne demek? Merkezi bunu sıfıra eşitleyecek olursak x'i 2, bunu sıfıra eşitleyecek olursak y'si eksi 1, yarıçapı da direkt buradaki tabandaki sayıdır 5'tir. O zaman merkezimiz 2'ye eksi 1 olan, 2'ye eksi 1 olan, yarıçapı da 5 olan bir çemberden bahsediyoruz. Ve burada bir doğruyla kesiliyor. Kesilen doğrunun çemberin içinde kalan kısmı şu iki noktadır arkadaşlar. İki nokta arasındaki doğru parçasıdır. Bu doğru parçasının uzunluğu nedir? Sorumuz bu. Merkezden kirişe dik indiriyoruz. Merkezi aynı zamanda çemberin üzerindeki noktaya birleştiriyoruz. Yarıçap 5 olduğu için burası 5'tir. Merkezin şu doğruya uzaklığı, yani merkezi bu olan noktanın doğrusu, doğru dediğimiz 3x eksi 4y artı 10 eşittir 0 olan uzaklığı kural gelince x yerine 2, y yerine eksi 1 yazıyoruz. X yerine 2, y yerine eksi 1 yazarsak bunun da mutlağını alıyoruz. Bölü x'in katsayısı 3'ün karesi, y'nin katsayısı eksi 4 veya 4'ün karesini toplayıp karekökünü alıyoruz. 20 bölü burası da 5'tir. Payda 5 çıkacak. 20 bölü 5'ten 4'tür. O zaman nedir? Bu noktanın merkezinin bu doğruya olan uzaklığı 4 birim. Peki neyi 4-5 üçgeni var? 3, 4, 5. Merkezden kirişe indirdiğimiz dikme kirişi iki eşit parçaya böleceğinden dolayı burası 3 ise burası da 3'tür. O zaman şu çemberin içerisinde kalan doğru parçasının uzunluğu 3, 3 daha 6 birimdir diyeceğiz. Cevap da A şıkkıdır. Evet, bunun için bu çemberlerin merkezleri ve yarıçaplarını bulalım. Merkez 1 diyelim. Bunu 0'a eşitlersek x'i 0, y eksi 6'yı 0'a eşitlersek y'si 6, ordinatı 6. 16 yerine 4'ün karesi yazarsak bunun yarıçapı da 4 birim olacaktır. İkinci çemberin merkezi için x eksi 3'ü 0'a eşitlersek 3, y eksi 2'yi 0'a eşitlersek 2, yarıçapta R2 dediğimiz değerde 100'ü de 10'un karesi diye yazarsak yarıçapımız 10 birim olacaktır. Onun için iki tane şöyle çember çizelim.
Bakın bunlar iç içe geçen çemberlerdir. Niye olduğunu zaten verileri görünce anlayacaksınız arkadaşlar. Merkezleri birleştirelim. İki merkezin birbirine olan uzaklığı, merkez 1 ile merkez 2 arasındaki uzaklığı da bulalım. <clears throat> İki nokta arasındaki uzaklık x'ler farkı 3'ün 0'dan farkı 3'tür, karesini alacağız. Y'ler farkı 6'nın 2'den farkı 4'tür, karesini alıp toplayıp karekökünü alacağız. Bu uzaklık da 5'tir. Küçük çemberin yarıçapı 4 birim. Merkezler arasındaki uzaklık şu M2, bu da M1 olsun arkadaşlar, merkezli çember. Küçük çemberin yarıçapı 4 ise burası da 4'tür. İki çember arasındaki uzaklık şurası 5 birimdir. O zaman buraya 1 birim kalacak. Büyük çemberin yarıçapı 10 birim olarak verilmişse 4, 8, 9, burası da 1'dir diyeceğiz. O zaman şurası da 10 birimdir diyeceğiz. Çemberlerin birbirine en yakın noktaları şu nokta ile bu noktadır. İkisi arasındaki uzaklık 1 birimdir. Cevap da E şıkkıdır. Evet, burada y'yi yalnız bırakacak olursak y eşittir eksi kök 3 x artı n'dir. Bakın x'in katsayısı olan eksi kök 3 eğimi verecektir arkadaşlar. Tanjantı eksi kök 3 eden açımız 120 derecedir diyeceğiz. Tanjant 60 kök 3'tür ama eksi olması için de ikinci bölgede olması lazım. O zaman burası 120 derecedir. O zaman bitişiğindeki 60 derecedir çünkü doğrusal açıdır. Bu uzunluğun 5 kök 3, şu uzunluk 2 kök 3 ise şu aradaki mesafe 3 kök 3'tür. Çemberde teğet uzunlukları eşit olduğu için burası 3 kök 3 ise burası da 3 kök 3'tür diyeceğiz. Hemen bir merkez alıyoruz. Merkezden teğete dikler indiriyoruz. Bu şekilde dikler indiriyoruz. Evet, bu uzunluklar birbirine eşit ve yarıçaptır. Bu merkezi şu kesişim noktasına birleştirirsek ancak açıortaydan kenarlara indirilen dikmeler eşittir. Bura 60 derece ise 30-30 olarak iki eşit parçaya ayrılır. Peki şöyle ifade edecek olursak 30-90 ne üçgeni var? 60 üçgeni var. 60'ın karşısı 3 kök 3'ü, 30'un karşısı 3, hipotenüs uzunluğu da 6'dır. Şu uzunluk 6'dır diyeceğiz. Soruda verilen ifade K 5 kök 3'e 0 noktasının çember üzerindeki bir noktaya uzaklığı en fazla nedir? Bu noktanın çember üzerindeki noktaya uzaklığı en fazla şu noktayla şu nokta arasındaki mesafedir. Şu uzunluk 6, yarıçapın 3 olduğunu biliyorsak burası da 3. Bunlar arasındaki mesafe en fazla 6 ile 3'ün toplamı 9 birimdir. Cevap da D şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bir kere bunun merkezini belirleyelim. Bu çemberin merkez dediğimiz ifade x eksi 2'yi 0'a eşit kılan değer x eşittir 2'dir. Y eksi 4'ü 0'a eşit kılan değer de y eşittir 4'tür. 45'te kök 45'in karesi diye yazdığım zaman yarıçapta kök 45. Yani 9 çarpı 5'ten karekökünü aldığımız zaman 3 kök 5 olacaktır. O zaman merkezi 2'ye 4 noktasından geçecek. 2'ye 4 noktasından geçen bir çemberden bahsediyoruz. Merkezi buradadır. Aynı zamanda şu orijinden geçen bir kiriş alınıyor. Evet, orijinden geçecek şekilde bir kiriş çizelim. Bu kirişin uzunluğu en az kaç birimdir? Evet, kiriş orijinden geçecek şekilde bir kiriş alalım. Bu kirişin uzunluğunun en az olması için bu kirişi merkeze birleştiriyoruz. Evet, şu şekilde devam edecek olursak merkezden kirişin Kestiği noktalar, çemberi kestiği noktalar A ve B olsun. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eşit parçaya böler. Doğal olarak buna dik olan doğru orta noktası olarak çemberin merkezinden geçecektir. Bunun yarıçapının ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. 3 kök 5. O zaman merkezi bu çemberin üstündeki noktaya birleştirirsek bu uzunluk 3 kök 5'e eşittir. Bunu biliyoruz. Aynı zamanda söylenen ifade nedir? Merkezinin koordinatlarını da biliyoruz. 2'ye 4 noktası. Kirişin uzunluğunun en küçük değeri nedir? Bir kere şu kirişin denklemi nedir onu ifade edelim. Ve başka bir değer biliyoruz. Bir kere şu nokta 0'a 0 noktası olduğu için iki nokta arasındaki uzaklık M ile O arasındaki uzaklık x'ler farkı 2'nin 0'dan farkı 2'dir, karesini alıyoruz. Y'ler farkı 4'ün 0'dan farkı 4'tür, karesini alıyoruz. Toplayıp karekökünü aldığımız zaman 2 kök 5 çıkacaktır. Yani şu uzunluk 2 kök 5 olacaktır. Şuraya x diyecek olursak Pisagor bağıntısına göre x'in karesi artı 2 kök 5'in karesi 20'dir. O da eşittir 3 kök 5'in karesi, o da 45'tir. Buradan x kare değeri 25'e, x değeri de 5'e eşit olacaktır. O zaman kirişin yarı kirişin uzunluğu şurası 5 birim. O zaman bu kiriş uzunluğu buna da eşittir. O zaman burası da 5 birimdir. 5 ile 5'in toplamı. O zaman orijinden geçecek en kısa kiriş 5 artı 5 10 birim uzunluğundadır. Cevap da C şıkkıdır. Evet, çemberin merkezine M diyecek olursak merkezden y eşittir 3x doğrusuna dik indiriyoruz teğet noktasına, merkezden x eşittir 3y doğrusuna dik indiriyoruz teğet noktası olduğu için yarıçap uzunlukları birbirine eşittir. O zaman baktığımız zaman arkadaşlar bakın şu buradan geçecek şekilde, merkezden geçecek şekilde şöyle bir doğru aldığımız zaman ancak açıortay doğrusu kenarlara indirilen dikmeler eşittir. Burası açıortay doğrusu. Buna D doğrusu diyelim. Biz D doğrusunun denklemini bulmaya çalışacağız. Doğrulardan birisi y eksi 3x eşittir 0 doğrusudur. Diğeri de 3y'yi diğer tarafa atacak olursak x eksi 3y eşittir 0 doğrusudur. O zaman doğru üzerinde alacağımız, merkeze alacağımız veya herhangi bir yerde alacağımız x, y noktasının şuraya olan uzaklığıyla buraya olan uzaklığının eşit kavramı gereğince, eşit kuralı gereğince x, y noktasının buna olan uzaklığı x ve y yerine tekrar x ve y yazıp mutlağını alıp bölü y'nin katsayısı 1'in karesi, x'in katsayısı 3'ün karesini alıp toplayıp karekökünü alıyoruz. X, y noktasının x eksi 3y'ye uzaklığı, o da x eksi 3y'nin mutlağı bölü x'in katsayısı 1'in ve y'nin katsayısı 3'ün karesini alıp toplayıp karekökünü alıyoruz. Evet, iki tarafta mutlak olduğu için mutlaklar kaldırdığımız zaman y eksi 3x eşittir x eksi 3y şeklinde de çıkabilir. Ya da y eksi 3x eşittir birinden birine eksiyle çarparsak eksi x artı 3y şeklinde de çıkabilir. Buradan baktığımız zaman 4x eşittir 4y'den y eşittir x doğrusudur diyebiliriz. Diğer taraftan baktığımız zaman da 3x'i buraya alırsak 2x, y'yi diğer tarafa atarsak eksi 2y, yani y eşittir eksi x doğrusudur. Bunların açıortay doğrusu bu doğru ancak ve ancak y eşittir x olur. Y eşittir eksi x çünkü böylemesine geçen bir doğrudur. O zaman bu doğru y eşittir x doğrusudur. O zaman çemberin merkezi y eşittir x doğrusu üzerinde. O zaman merkez dediğimiz nokta y eşittir x doğrusu üzerinde ise x'ine a dersen merkezin y'si de a olur. Bunu biliyorum. Evet, x'i a'ya a noktasının şu doğruya olan uzaklığı yarıçapı vermektedir. Yarıçap da zaten kök 10 birim olarak bize verilmiştir. O zaman a'ya a noktasının X eksi 3y diyelim. X eksi 3y eşittir 0 doğrusuna olan uzaklığı yarıçapı kök 10'u verecektir. X yerine a, y yerine a yazdığımız zaman mutlağı bölü x'in katsayısı y'nin katsayısının karekökü, toplamının karekökü, bu da kök 10 birime eşitmiş. İçler dışlar çarpımı yaparsan buradan kök 10, buradan da kök 10 gelecek, 10 olacak. A eksi 3a eksi 2a'nın mutlağı 10'a eşittir. Buradan eksi 2a eşittir 10'dan a eşittir eksi 5 değeri de alabilir. Ya da eksi 2a eşittir eksi 10'dan a eşittir 5 değerini de alabilir. Eksi 5 de olabilir, 5 de olabilir. Soruda sorulan M noktasının koordinatları toplamı. M noktasının koordinatları bir kere a eksi 5 değerini almaz. Çünkü buradaki noktanın koordinatları eksi bir değer değildir, artı bir değerdir. O zaman a 5'tir. O zaman merkezin koordinatları 5'e 5'tir. Koordinatları toplamı da 5 ile 5'in toplamı 10 birimdir diyeceğiz. Cevap da C şıkkıdır. Evet, çemberin merkezinden kenarlara dikmeler indirsek bunlar yarıçap uzunluğuna eşittir. Aynı zamanda bakın hangi doğrudan kenarlara indirilen dikmeler eşittir? Açıortay doğrusu. Açıortay doğrusudur. Aynı zamanda şu ayrılan parçalar da birbirine eşittir diyebiliriz. Bu nokta y eşittir mx doğrusu üzerinde ise, B noktası y eşittir mx doğrusu üzerinde ise x yerine eksi 6, y yerine eksi 8 yazacağız. Y yerine eksi 8, x yerine eksi 6 yazacak olursak m değerimiz 4 bölü 3 çıkacaktır. O zaman doğrumuz y eşittir 4 bölü 3 x doğrusudur. O zaman bu doğru y eşittir 4 bölü 4 bölü 3x doğrusudur. Bunu söyleyebiliriz. Diğer doğru da şuradaki x eksenidir. X ekseni de y eşittir 0 doğrusu demek. İki doğrunun açıortay doğrusunu şu şekilde buluruz. Bunun üzerinde açıortay doğrusunu bulmak için arkadaşlar şunu ifade ediyoruz. X, Y noktası alıyoruz. X, Y noktasının bu doğruya, yani içler dışlar çarpımı yapacak olursak 3y eksi 4x eşittir 0 doğrusuna uzaklığı. X, Y'nin buraya olan uzaklığı x yerine x, y yerine yazarsak 3y eksi 4x'in mutlak değeri bölü 3'ün karesi artı 4'ün karesinin kareköküdür. Bu bir. İkincisi xy noktasının, şuradaki herhangi bir xy noktasının y eşittir 0, yani şuradaki x eksenine olan uzaklığı ise şuradaki y değeriyle aynıdır diyeceğiz. Yani y'nin mutlağıdır diyeceğiz. Evet, buradan burası 5'tir. 5 ile mutlak y'yi çarparsak 5 mutlak y eşittir. Burası da 3y eksi 4x'in mutlağıdır. Mutlakları aynen açacak olursak 3y eksi 4x eşittir 5y'den. Buradan 2y eşittir eksi 4x'ten y eşittir eksi 2x olacaktır. Bu bir. Y eşittir eksi 2x. İkincisi de mutlaklardan birini eksiyle çarparak açacak olursak, örneğin 5y'yi eksiyle çarparak açacak olursak buradan 8y eşittir 4x'ten y eşittir x bölü 2 çıkacaktır. Şimdi bu doğru arkadaşlar, şu doğru x ekseninin arasında dar açı yaptığı için eğimi eksi olamaz. Ama bu x'in katsayısı eksi olduğu için burada eğim eksidir, bunu almıyoruz. O zaman diğer doğrudur. Yani şu aradığımız doğru, şu doğru y eşittir x bölü 2 doğrusudur. O zaman merkezinin koordinatları x yerine a yazacak olursak, hatta x yerine 2a yazacak olursak 2a'yı 2'ye bölersek y'si de a'dır. Bunu söyleriz. O zaman bunun x'ine 2a yazacak olursak uzunluk olarak Y eşittir x doğrusu olduğu için, y eşittir x doğrusu x bölü 2 doğrusu olduğu için x'ine 2a yazacak olursak bunun, evet x'ine 2a yazacak olursak şu nokta olarak 2a ise bu noktanın y'si de neymiş? Şu noktanın y'si de a'ymış. Burayı ifade ederiz. Aynı zamanda bakın bu uzun nokta olarak a'dır ama uzunluk olarak eksi a'dır. O zaman yarıçapta nedir? Eksi a'dır diyeceğiz. Yarıçapta eksi a eşittir. O zaman denklemimiz nedir? Denklemimiz x eksi 2a'nın karesi artı y eksi a'nın karesi, o da eşittir. Eksi a'nın karesi, yarıçapın karesi, o da a karedir. Çemberimizin denkleminin, temel standart denkleminin bu şekilde olması lazım. Evet, burada bu formata uygun a'ya herhangi bir değer versek bunu sağlar mı arkadaşlar? Bu doğrunun üstünde sağlaması lazım çember. Ama a'nın özellikle buradaki merkezin şuradaki teğet olma noktasıyla da bir ilişkisi vardır. Bakın şu noktanın x'i kaçtır, y'si kaçtır? Bu noktanın x'i şuradan dikindirdiğimiz zaman x'i eksi 6, yani şu uzunluk 6, y'si ise 8'dir. Şurası da 8'dir. O zaman baktığımız zaman şurası 6, burası 8, 6, 8, 10 üçgeninden şu uzunluk 10 birimdir. O zaman teğet uzunlukları eşit olduğu için şu uzunluk da 10 birimdir. O zaman bu uzunluk 10 birimse 10 birimse 2a nokta olarak burası 2a'dır, uzunluk olarak eksi 2a'dır. Eksi 2a 10'a eşit, buradan a değeri eksi 5'tir. A yerine eksi 5 koyarsak burası x artı 10'un karesi. Eksi 5 koyarsak y artı eksi 5 eksi daha artı 5'tir. Y artı 5'in karesi, eksi 5 koyarsak eksi 5'in karesi de 25 olur. Yani x artı 10'un karesi y artı 5'in karesi eşittir 25. Cevap da D şıkkıdır. Evet arkadaşlar, C orijin olursa x ve y koordinat eksenleri şunlar olursa, yani şurası y ekseni, burası da x ekseni olursa bu kalasın hareketinden K orta noktasının alacağı şeklin geometrik yeri nedir? Bir kere 8 birim uzunluğunda olduğu için burası 4, burası 4'tür. Birleştirdiğimiz zaman şurası yarıçaptır. Merkez bura olduğu için burası yarıçap. Muhteşem üçten burası 4'tür. O zaman aynı şekilde kalas oradan buraya geldiğinde ise orta noktası burası olacaktır. Bu uzunluk yine 4 olacaktır. O zaman merkezi orijin olan, yarıçapı da 4 olan bir çember yayı çizilecektir. Söylenen ifade budur. Merkezi orijin ise x kare artı y kare, yarıçapı da 4 ise eşittir 4'ün karesi şeklinde bir çember içerisinde bir çember yayı çizilecektir. Yani cevap E şıkkıdır.
Evet, bu sorumuz için arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Öncelikle şu noktanın merkezi bu nokta olan bir çemberin denklemi nasıl yazılır bunu ifade edeceğiz. Bunun yarıçapı x'i r, y'si de r'dir. Merkezi r'ye r noktasından geçen yarıçapı r olan çember. Bu da x eksi r'nin karesi artı y eksi r'nin karesi eşittir r karedir. Bunu açtığımız zaman x kare artı y kare eksi 2xr Eksi 2yr r kare r kare daha 2 r kare r kareyi diğer tarafa atarsak sadece r kare kalır, eşittir 0'dır. Doğal olarak burada y'nin katsayısı eksi 2. Burada y'nin katsayısı eksi 2r'dir. Eksi 2r eksi 2 eşitse r değerimiz 1'dir. O zaman yani yarıçapı 1'e 1 olan, merkezi 1'e 1'den geçen ve yarıçapı 1 olan çemberi kastediyoruzdur. O zaman denklemimiz nedir? Açtığımız zaman x kare artı y kare, r yerine 1 yazarsak eksi 2x eksi 2y, 1 yazarsak 1 eşittir 0 çemberidir. E noktasının x'i eksi 2, y'si 0'mış. Bu noktadan zaten 2, 1 daha 3'tür. Teğet uzunluğu 3 ise o zaman E ile C arasındaki uzaklık da 3'tür. Şuraya A dersek teğet uzunlukları birbirine eşit olduğu için burası da A'dır. Teğet uzunlukları eşittir. Şurası 1 olduğu için buraya da 1 diyoruz. Bu uzunluk 2. Bu uzunluk ise teğet uzunluğu nedir? 3 olacağı için 3 olacak. A'sı buradaysa buraya da 3 eksi A kalacak. Yani şuradaki dik üçgene baktığımız zaman hipotenüsü 3 eksi A, dik kenarlardan biri A artı 1, dik kenarın diğeri de 2 olan bir dik üçgenden bahsediyoruz. Pisagor yapacak olursak 3 eksi A'nın karesi 9 artı A kare eksi 6A eşittir. A artı 1'in karesi A kare artı 2A artı 1 artı 2'nin karesi 4'tür. A kareler gider. 6A'yı diğer tarafa attım 8A. 5'i 9'un yanına eksi 5 diye attım 4. 4 8A'ya eşitse A değeri 4 bölü 8 yani 1 bölü 2'dir. DC uzunluğu A'ya eşittir 1 bölü 2'dir. Cevap da A şıkkıdır.
Evet arkadaşlar, şöyle bir yapalım. Bakın bu noktanın x'i 25'miş. Şu x'i 25, apsisi 25, ordinatı da 36'ymış. Bunu ifade edebiliriz. Ordinatı 36 ise şuraya r diyecek olursak yarıçapa şu uzunluk 36 eksi 25 olacaktır. 36 eksi 25. Aynı şekilde K üssü noktası K'dan K üssüye bir miktar örneğin alfa kadar döndürüldüğünde K üssünün koordinatları da şunlardır. Bunları çizelim. Şu apsisi 33. 33'ten 25 çıkarırsak şu uzunluk 8. Ordinat da 34. Yani şu uzunluk 34'müş. Buradan dikindirdiğimiz zaman şuranın tamamı 36 idi. Şuraya kadar olan kısım 34 ise demek ki şuraya 2 birim kalacaktır. Bunu ifade edebiliriz. Bakın burada bir merkez var. Şu çemberi bir daha çizelim. Şöyle bir şey oluyor. Bakın burada bir merkez var. Şurada da bir kiriş var. Şurada bir kiriş var. Şurası K üssü noktası, burası K noktası, şurası merkez. Merkezden kirişe indirdiğimiz dikme ifade ettiğimiz zaman şuradan da bir dik indirirsek şu uzunluğun 2 birim olduğu bize ifade edilmiş soruda. Buranın y değeri 34, buraya 2 kaldı. X değeri de 33. O zaman şu mesafede nedir? Şu aradaki mesafede 8 birimmiş. Burası da 8 birim. Burası da merkezdir. Buraya A diyecek olursak bunun yarıçapı A artı 2'dir. A ise burası da A'dır. O zaman yarıçapı A artı 2 olduğundan burası da A artı 2'dir. Burada Pisagor teoremine göre A'yı bulabiliriz. A artı 2'nin karesi Evet, a artı 2'nin karesi yani a kare artı 4a artı 4 o da eşittir. A'nın karesi artı 8'in karesidir. Bu da 8, 15, 17 üçgenine uygundur. O zaman a değerini 15 diyebiliriz. Ya da buradan da a kare artı 64'ten a değerini bulabiliriz. A değeri 15'tir. M noktasının koordinatı nedir? M noktasının koordinatı apsisi 25'tir zaten. Burası 25'tir. Ordinatı ise M noktasının ordinatı ise bakın şuraya baktığımız zaman 36'dan 25'i burası M noktasının koordinatı ise şurası diyelim. Şu tabana kadar nedir yüksekliği? 36'dır. Şuraya kadar nedir? Şu K noktasının tabana kadar uzunluğu yani ordinatı 36'dır. Bunu ifade ediyoruz. A'nın 15 olduğunu biliyorsak burası yarıçap 17 ise burası da 17'dir diyeceğiz. Alttaki mesafe nedir? Onu da bulmaya çalışalım. Tekrar ifade edelim arkadaşlar. A'nın 15 olduğunu biliyoruz zaten. Bura 15 ise burası da 15'tir. Söylenen ifade tekrar M noktasının ordinatı. Şu uzunluk nedir? Bu uzunluğu ifade etmek için şu uzunluk 2, şu uzunluk 15 ise toplam uzunluktan, toplam uzunluk neydi? 36 idi. 36'dan 15 ile 2'nin toplamı 17'yi çıkartırsak geriye 19 birim kalacaktır. Cevabımız da B şıkkıdır.